Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator doksan dokuz oynuyoruz. Ee, normalde Craft Rise videosu atacaktım. Bed Wars Craft Rise videosu atacaktım ama sonra dedim ki gideyim bir Roblox Pet Simulator videosu atayım. Ee, ben normalde hiç Pet Simulator videosu atmadım. Atmadığım sırada ben tabii ki de geliştim. Çünkü malum Pet Simulator o Roblox'u kasıp kavuran bir oyun. Buna herkes artık aşinadır. O yüzden ben de geri kalmamak için oynuyordum. E ama video çekmiyordum yani. Çünkü canlı yayın yaptık hatta. Canlı yayınlara başladım. Canlı yayın yapıyorduk. O yüzden Roblox çekesim de açıkçası pek yoktu. Ee, yani öyle. Tabii ki de ben kasıldım dediğim gibi. Bir tane huge aldım. Ee, exclusive'lar aldım. Ondan sonra burada işte bir sürü pet kastım yine şöyle. Vereyim. Tamam. Dediğim gibi bir sürü pet kastım. Ama şu rank petlerinden, yani şu petlerden, bundan işte belki bundan falan filan isteyen olursa e, videonun yorumlarına ismini yazsın. Her, her, e, her ismini yazana şu petlerden, petten veya bu petten atacağım. Roblox isminizi yazın. Ben de size petinizi göndereyim. Ee, bir yani ileride olacak bir şey ama bu. Ya bir tane canlı yayınında şu Huge Doodle Cat'in belki de değiştiririm. Bu Huge Doodle Cat'i zamanında nasıl aldım hemen onu da size göstereyim. Oyun ilk açıldığı zamanlar. Ya bu, buradan e, bu petleri verdim oyun ilk açıldığında. Bu en güçlü petlerdi. İlk açıldığı zamanlar. Adamdan da Huge Big Mascot aldım. Sonra bu Huge Big Mascot'a gittim. Bununla takasladım. Birazcık lose oldu bu. Ama ondan sonra gittim ne yaptım? O aldığım peti de nerede o, hemen bu bulalım. Burada bir tane balon evi daha almışım.
Gördüğünüz gibi bununla da değiştirdim. Ee, o, o bunun eksi exist yirmi beş K iken bunu on iki K'ya kadar düşürdüm. Bu da çok iyi gerçekten. Ee, onun açısından da şanslıyım. Ee, bu arada eğer yar, yani posta kutusundan ya da pet atmak isteyen olursa nickim bu Azom yirmi üç yirmi üç yirmi üç otuz iki. Ee, bu hesabı pet yollayabilirsiniz. Tabii ki de zorunlu değil. İsterseniz yollayabilirsiniz. Ee, böyle yani bir de hoverboard aldım. Pet hoverboard. Yani kaç, yetmiş, yetmiş K mı ne verdim? Ucuz yani. Ee, zaten oyunu bitirdim. Maksimum buraya kadar oluyor. Ee, ama rank kazmam lazım. Şu an rankım dokuz. Bunları aldım işte böyle. Bir, bir, üç. Neyse o zaman. Bu küçük bir bilgilendirmeydi. Yani ben de Pet Simulator doksan dokuz oynuyorum. Yani olursa. Açıkçası bu pet dağıtmak için yorumlara ismini yazan herkese pet vereceğim. Ee, petlerden vereceğim. Eğer lazım olur. Lazımsa eğer. Lazım değilse de alıp satarsınız. Yani yorum yazın sadece. Yorum yazmanız yeterli. Bu arada şu exclusive'ları da, bu exclusive'ı bu oyunun ilk exclusive. doksan dokuzun ilk e, paralı yumurtasının e, en değerli exclusive'ı. Küçük olanlar üç hariç. E, bunu zamanında yüz yetmiş K'ya aldım. Şu anda beş yüz bir K. İnanılmaz kâr ettim. Bunu da Nine Angelus. Bunu da iki yüz K'ya, tam iki yüz K'ya almıştım. Ondan da bayağı kâr ettim. Şu anlık bir klan yok. Yani bir kanalım yok. Belki kurarım. Çünkü Robux'u biliyorsunuz kurmak. Ama belki de e, dört milyon gibi de fiyatı var. İstersem alırım. Yani eğer çok istenirse alırım. Neden olmasın. Ee, yani böyle çok fazla da yapacak bir şey yok. Kapattıktan sonra zaten ben yani para kazanacağım biraz. Herhalde para kasarım yani. Bu arada e, videoyu da eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın.
Hmm. Bir sonraki videoda görüşürüz. Dediğim gibi e, aşağı yorumlara gidip Roblox isminizi yazın. Ben de size petinizi yollayayım. Yorumları okuyacağım. Bütün yorumları okuyacağım. Elimden geldiğince. Çok fazla yorum gelmezse ki bence çok fazla gelmez. Böyle küçük bunu söylemek için bir video video atayım dedim. Ee, o zaman da, bu arada e, cumartesi ve pazar günleri de canlı yayınlarımız olacak. Minecraft severler oraya toplansın. Birlikte Craft Rise oynayacağız. O zaman görüşürüz. Bay bay.